Arkadaşlar sizin artık ödev yapmama bahanelerinizden bıktım. Yalan mı söylüyorsunuz, doğru mu söylüyorsunuz artık anlayacağız. Paraya kıydım, bir tane yalan makinesi aldım. Hocam yalan söylemiyoruz, gerçekleri söylüyoruz ya. Yapamadıysak neden yapamadığımızı belirtiyoruz sadece. Hasancım benim için ödev yapıp yapmaman önemli değil. Sen ödevi kendin için yapıyorsun. Ama yalan söylüyorsan orada bir problem vardır. Öncelikle doğru insan olmalıyız. Arkadaşlar dürüst insan olmak çok önemlidir. Çevrenizden yalancı, riyakar, çıkarcı insanları uzaklaştırın. Onlarla muhatap olmayın. Yalancı, düzenbaz insanlar kadar iğrenç başka bir şey yoktur bu hayatta. Bu yalan makinesi size doğruyu söylemeyi yeniden öğretecek. Dediğim gibi yalancı, düzenbaz, çıkarcı insanlardan uzak durun. Yalancılıkla insan hiçbir yere gelemez. Gel. Buyurun müdür bey.
Hocam merhaba. Kusura bakmayın dersinizi böldüm ama çocuklarla bir şey konuşmam gerekiyor.
Estağfurullah müdür bey. Tabi buyurun konuşun çocuklarla.
Arkadaşlar okulun ihtiyaçları için 200 TL toplanacağını söylemiştik. Sınıfınızda birkaç kişi hariç parayı getiren olmadı. Arkadaşlar bu parayı ben kendim için toplamıyorum. Arkadaşlar bazı veliler diyormuş ki müdür paraları topluyor topluyor, ondan sonra toplanan paraları kendisi yiyor. Arkadaşlar bu paraların bir kuruşuna bile ben ellemiyorum. Arkadaşlar anneniz babanız ne zannediyor acaba? Ben 65 yaşındayım. Benim hayatım boyunca boğazımdan bir lokma haram geçmedi. Ben paraları toplayıp toplayıp gidip lüks otellerde yiyormuşum. Geçen gün sözde bir kaplıcaya gitmişim. Kaplıca nedir ya? Ben hayatım boyunca kaplıcaya gitmiş insan değilim. Ne olduğunu bilmem. Dedikleri günlerde ben zaten evdeydim. Bir adım dışarıya atmadım. Annenize babanıza söyleyin. Bizim müdürümüz öyle biri değil. Deyin. Siz beni tanıyorsunuz. Bakın benim için en önemli şey doğru insan olmaktır. En çok üzüldüğüm şey de bazı veliler beni zimmetine para geçirdi diye dava etmişler. Arkadaşlar benim kendi maaşımdan başka bir kuruş bankalarda param yok. Lütfen arkadaşlar duyarlı olalım. Lütfen aidatları aksatmayalım, getirelim. Hocam kusura bakmayın böldüm. Devam edebilirsiniz dersinize. İyi dersler.
Sağ olun müdür bey.
Hocam bu ben konuştukça ötüp duran şey nedir böyle ya?
Müdür bey, sese karşı duyarlı bir makina. Siz konuştukça o da öttü. Peki hocam iyi dersler, ben gidiyorum. Kolay gelsin. Arkadaşlar makine bozuk herhalde. Ben bunu iade edeyim en iyisi.